Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, açık lila, hardal sarısı, gri ve koyu pembe. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. 10 zincir çekiyorum. 10 zincir çektim. Alt kısmındaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Bir kirpik yaptım. Tekrar dibine aynı şekilde 10 zincir çekerek ikinci kirpiğimi yapıyorum. Aynı yuvaya giriş yaptım. 10 zincir çekerek toplamda 2 kirpik yaptım. Tekrar 15 zincir çekiyorum. Tekrar ara kısmında 3 yuva bırakarak dördüncüye giriş yapıyorum. Bu şekilde ara kısmında yuva oluşturdum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Alt kısmındaki yuvaya giriş yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine 10 zincir çekerek ikinci kirpiğimi de yapıyorum aynı şekilde. İkinci kirpiğim oldu. Tekrar 15 zincir çekiyorum. 15 zincir çektim. Her kısmına 1, 2, 3, toplamda 3 yuva bırakarak dördüncü yuvama giriş yapıyorum. Bu şekilde ara kısmında yuva yaptım. Tekrar buraya da aynı şekilde 10 zincir çekerek 2 kirpik yapıyorum. Aynı yuvaya. Alt kısmındaki yuvama giriş yaptım. 10 zincir çektim ve aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci kirpiğim de bu şekilde oldu. Tekrar 15 zincir. Arada 3 yuva bıraktım. Dördüncüye giriş yapıyorum. Tekrar 10 zincir.
Yuvama giriş yaptım. İlk kirpiğimi oluşturdum arkadaşlar. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci kirpiğim de aynı şekilde oluştu. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça basit bir model. Üzerindeki minik lalelerimin yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Model bezimi alarak tersini çevirdim. Yaptığım ilk kirpiğe sık iğne ile giriş yapıyorum. Tekrar 5 zincir. İkinci kirpiğime sık iğne ile giriş yaptım. Arada bir yuva oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim. Modelimin ön kısmını çevirdim. Zincirimin ara kısmından giriş yaparak sık iğnemi yaptım. İpimi uzatarak tekrar alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım, çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. Bir oldu. Tekrar alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım. Bir zincir çektim. 2 oldu. Alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım, çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzatıyorum. 3 oldu. Bu şekilde devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Üzerine ipimi aldım ve hepsini toplu şekilde içinden geçirdim. Tekrar bir zincir çekiyorum. 6 zincir çekiyorum. Siz isterseniz 5 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Benim elim sıkı çıkardığı için ben 6 zincir çektim. Şu ara kısmından milimle giriş yaparak milimi çıkardım ve içinden geçirerek sık iğnemi yapıyorum. İlk zincirli yuvam oluştu. Tekrar 5 zincir, 6 zincir, 6 zincir çektim. Tekrar aynı ara kısmından giriş yaparak sık iğnemi yapacağım.
İkinci yuvamı yaptım. Tekrar 6 zincir. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Üçüncü yuvamı yaptım. Tekrar 6 zincir. Aynı yuvaya giriş yaparak dördüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar 6 zincir. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Ve bir zincir çekerek fazla ipimi yapıyorum. Bu şekilde lalemi tamamlamış oldum arkadaşlar. Aynısından bir tane daha yapıyorum. Pembe ipimi aldım. Tekrar model bezimi alarak tersini çeviriyorum. İlk kirpiğime sık iğne ile giriş yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekerek ikinci kirpiğime giriş yapıyorum sık iğne ile ve bir zincir çektim. Modelimin ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum zincirin ara kısmından giriş yaparak sık iğnemi yapıyorum. Tekrar ipimi uzatarak alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. Bir oldu. Alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. 2 oldu. Alt kısmından girdim. İpimi aldım çıktım. Ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. 3 oldu. Bu şekilde devam ediyorum. 4 5 6 7 8 9 10 11 11 oldu. İpimi aldım milimin üzerine ve toplu bir şekilde içinden geçirdim. Ve bir zincir çektim üzerine. Tekrar üzerine minik yuvalarımı yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Ara kısmından milimle giriş yaparak bu şekilde milimi çıkardım. İçinden ipimi alarak ara kısmından bir sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. İlk yuvam oluştu. Tekrar 6 zincir. Aynı yuvaya giriş yaparak ikinci yuvamı da yapıyorum arkadaşlar. İkinci yuvamı yaptım. Tekrar 6 zincir.
Aynı yuvaya giriş yaptım. 3 oldu. 6 zincir çektim. Ara kısmından giriş yapıyorum. 4 oldu. Tekrar 6 zincir. Aynı yuvaya giriş yaparak elimi içinden çıkardım ve bir zincir çektim. 5 oldu. Fazla ipimi çakmak yardımıyla yakıyorum. Ben kamera arkasında diğer lalelerimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane bir güzellik çıktı ortaya. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.